Bayağı şuh bakmış. Tehlikeli kız.
Abi Banu'yu bilmiyorum fakat babası tehlikeli bence.
O niyeymiş?
Abi kızın el ayağı boşaldı ya. Arabayı nasıl tamir ettirdik, Ankara'ya nasıl döndük bilmiyorum. Sürekli ağlıyordu.
Yazık.
Ya normalde ben ağlayan kızlara sinir olurum fakat Banu'yu öyle görünce içim parçalandı.
Değil mi ya? Ee, babadan fena tırsıyoruz yani desene.
Bizim teori hala geçerliliğini koruyor. Kızın babası mafya. Şunu ben arabaya koyayım da bir arbede falan çıkarsa sakatlık olmasın.
Deniz. Eğer bana biraz olsun güveniyorsan bunu hiç kimseye söyleme. Özellikle de İkbal teyzeye.
Olmaz, söylemem lazım.
Deniz, beni seviyorsan, bana biraz olsun inanıyorsan ne olursun benim halletmeme izin ver.
Mert, hayatta kendi başına halledemeyeceğin durumlar da var.
İzin ver. Eğer halledemezsem gel hesap sor.
Tamam, izin veriyorum. Ama sen de bu durumu İkbal Hanım'a anlatmama izin ver.
Deniz, saçma sapan bir yanlış anlaşılmadan dolayı ortalığı ayağa kaldırma.
Ya pek saçma değil bence ama.
Bence saçma Mehveş. Bak, İkbal teyzeyi tanıyorsun. İkimizi de dinlemez. Sonra olay büyüdükçe büyür.
Peki, o zaman bana neler olduğunu anlat.
Tamam. Olayı sana en kısa zamanda anlatacağım. Söz veriyorum. Ama sen de bana hiçbir şey sorma. Ben olayı halledene kadar hiçbir şey yapmayın. Tamam mı?
Eğer kötü bir şey olursa...
Olmayacak.
Ben bir şey yapmadım, yalvarırım bırakın beni.
Yukarıda da arabayı otoparktan ben çıkardım demişsin. Bir karar ver artık.
Oo, Arakçı kardeşimiz de gelmiş ha.
Ya ben hırsız değilim, yalvarırım sokmayın beni.
Polise mukavemet gösterirsen başın belaya girer. Sakın bir sorun çıkarmaya kalkışma.
Çıkarın beni, yalvarırım çıkarın beni.
Baba iyi misin?
İyiyim iyiyim kızım, şimdi geçer. Ah, ah, midem çok fena. Ağrı yaptı. Ah, bulantı var. Hadi biz eve gidelim. Biraz dinleneyim. Banu'yla konuşur yarın gideriz kızım.
Ya baba çok inatsın. Açlıktan bulanıyordur miden. Sana şurada bir yerde çorba içiririm. Hem belki o vakte kadar Banu da çıkar dersten.
Masraf etmeyelim kızım. Yürü eve gidelim. Hadi yürü.
Ya baba biraz söz dinle.
Oh, hadi yürü yürü.
Oo. Malkoç bekliyorduk, Hürrem Sultan geldi ya. Hayırdır?
Evet, seninle konuşmaya geldim Melih'ciğim.
Buyurun.
Melih, Pelin'e adam akıllı davran yoksa bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökerim.
Allah Allah. Hayırdır Banu Hanım? Pek bir savaşçı gördüm seni. Bir git işine kızım. Kime nasıl davranacağımı sana mı soracağım ben?
Melih, Pelin sana sırılsıklam aşık.
Ee, ne var bunda? Sen de mi aşıksın bana?
Baba gel bir çorba iç. Sonra söz eve götüreceğim seni.
Beş dakikayı geçmesin. Merak etme abi, tamam. Mert! Özgür, çıkartacağım seni buradan. Merak etme.
Memeli adisi yaptım biliyorum.
Ben halledeceğim o meseleyi. Hiç merak etme, o da pis ellerini üzerimizden çekecek.
Yine o kazanacak yani, öyle mi?
Özgür, kimin kazandığının önemi yok. Önemli olan senin bir an evvel buradan çıkman.
Ben, ben...
Bak, fazla vaktimiz kalmadı. Senin akşama kadar buradan çıkman gerekiyor. Ben şimdi gidip geleceğim, tamam mı?
Mert, lütfen anneme bir şey söyleme, olur mu?
Merak etme.
Ne oldu, bir şey mi düşürdün?
Sana ne be? Önüne bak sen.
Allah Allah.
Tövbe tövbe. Yürü kızım yürü. Burası bize göre değil, yürü.
Hayırdır baba? Ne oldu?
Sen beni ciddiye almıyorsun Melih'ciğim ama... Seninle sonra konuşacağız Melih Bey.
Kızım sen harbi hastasın ha. Vallahi. Ben de bizim Ozan'la konuşsam mı diyorum senin şu haline.
Beni bugün görmedin tamam mı Melih?
Küçüksün ama mide bulandırıyorsun. Ama dur bakalım. Sıra sana da gelecek. Hele bir Mert'in hesabını keseyim de.
Alo Suna.
Efendim Banu, çıktın mı dersten? Biz sizin hastaneye geldik. Evet. E, Bahri Hoca'dan yardım isteyeceğim. E, ben tanıyorum.
Suna sakın. Beni okulun önünde bekleyin, geliyorum ben.
Kızım ne okulu? Biz hastanedeyiz. Bahri Hoca da burada değil mi zaten?
Tamam.
Tamam, tamam geliyoruz.
Ne diyor Banu?
Ama ne desin, saçmalıyor işte. Ee, şey dedi, siz gidip e, Bahri Hoca'yı bulun, ben oraya geleceğim dedi.
Banu, ne zaman geldin, nereye gidiyorsun?
Ya aşkım seni görmek için gelmiştim ama şimdi acilen çıkmam lazım.
Babam mı yine?
Evet ama bu sefer durum çok daha fena. Hemen gitmem gerekiyor.
Tamam, zaten bizde bir olay var. Melih'le onu çözeceğiz.
Tamam canım. Yarın seni arayacağım, telafi edeceğim, söz veriyorum. Hadi bay bay.
Berna lütfen otur. Seninle konuşmam lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok canım benim.
Lütfen Berna. Konuşacağız.
Peki, seni dinliyorum.
Bak. Son günlerde çok kötü şeyler yaşadık biliyorum. Tamam. Bazılarında benim de büyük hatam oldu. Kolye meselesi, üzerine sayfiyedeki ev ve son olarak da şu hiç tanımadığım kadının eve gelişi.
Hiç tanımadığın bir kadın mı?
Lütfen Berna, sözümü kesme.
Sayfiye'deki evi sana daha iyi bir yer alabilmek için sattım. Kolye olayına gelince... Tamam. Tamamen suçluyum. Binlerce kez özür dilerim. Ama şu son olayla benim uzaktan yakından alakam yok. Berna, seni ilk gördüğüm andan beri delicesine seviyorum. Ve dünyada senin üzerine gül koklamam. Bunu sakın unutma. Şimdi beni affedip affetmemek tamamen sana kalmış bir şey.
Ozan bak kim arıyor. Alo Mert. Hayırdır ya? Sen işin düşmezse pek aramazdın beni. Hangi dağda kurdu öldü?
Neredesin Melih? Seninle konuşmak istiyorum.
Demek karar değiştirdin ha? Ufak ufak yola geliyorsun yani. Aferin sana, aferin.
Melih, neredesin?
Moda kafedeyim. Ama çok bekletme, olur mu? İşim gücüm var yani. Hadi bakalım. Malkoç yavaş yavaş kucağa geliyor Ozancığım.
Mehveş, sence Mert'e güvenmekle doğru mu yapıyorum?
Ya belki gerçekten Mert haklıdır. Küçük bir yanlış anlaşılmayı büyütüyoruzdur.
Öyle ama yine de... İkbal Hanım.
Deniz.
Efendim?
Özgür'ü gördün mü? Telefonla arıyorum, ulaşamıyorum kendisine. Sana bir soru sordum, gördün mü görmedin mi?
Hayır, görmedim.
Sana soran da kabahat zaten. Sunumum var, bilgisayarım kilitlendi, Özgür ortada yok. Harika, gerçekten harika.
Deniz, bu kadın gerçekten Özgür'ün annesi mi? İyi ki söylememişiz.
Neden?
Nedeni var mı canım? Bu kadın bu sinirle dünyayı yıkardı.
Umarım Mert sözünü tutar ve Özgür serbest kalır. Yoksa bu kadın yalan söylediğim için dünyayı benim başıma yıkacak.
Dinliyorum Melih. Ne söyleyeceksen söyle.
Mert ne acelem var ya? Şöyle otur bir çayımızı kahvemizi iç.
Melih, uzatma. Adam gibi ne söyleyeceksen söyle.
Şşt, doğru konuş.
Ozan, sen karışma.
Karışırsam ne olur, ha?
Şş. Mert, hani sen benim arabamı çalıp, beni çok üzüp, sonra çantayı geri aldın ya.
Ee,
Ve kahraman oldun ya.
e, yeter Melih.
Şşş, artistlik yapma da şartlarımı dinle.
Ya baba bu taraftan da galiba. Şurası mıydı ki?
Kızım bir sorsa mıydık?
Sen otur baba, ben bir sorayım. Burada da kimse yok. Bakar mısınız?
Ay, öleceğim ben ya. Öleyim ben ya, öleyim. Bir çekil ya.
Evet, şartlarım bunlar Mert. Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Kabul.
Ha şöyle.
Ne oldu, korktun mu Mert Efendi?
Arada Özgür olmasa ben size yapacağımı biliyorum ya. Neyse.
Mert. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Yani bu kadar stres sağlığa zararlı. Biraz dikkat et kendine.
Uzatma Melih. Kabul ettim işte şartını.
İşte bu kadar.
Alo. Deniz neredesin? Ben Moda Kafe'deyim. Çok acil buraya gelmen gerekiyor.
De bakalım. Ne götürdün de arakladılar seni genco. Şşş, sana söylüyorum oğlum. Sağır mısın lan? Ha, anlaşıldı. Sen yenisin buralarda. Ama alışırsın, merak etme. Bak ben ilk vukuatımda hiç unutmam, lavuğun birini deşmiştim. Aynı senin gibi öyle oturuyordum orada. Ama sonra ne oldu? Git gel yapa yapa alıştık. Sen de alışırsın. Şşş. O ne güzel mont lan öyle. Nerede bir fotoğrafımız olsun lan.
Al. Senin olsun.
Ha. Ver bakalım. Kral montu ha. Yakıştı mı?
Asi gencin bittiği gün bugündür kanka. Birazdan bütün karizması çizilecek.
Mert.
Esas kız da geldi.
Özgür nerede?
Ya Mert bir şey söylesene, çok merak ettik.
Kızlar merak edilecek bir şey yok. Ya dediğim gibi işte... Yani ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Özgür'ü birazdan bırakırlar.
Of bu ne ya böyle? Her gün polislik bir işimiz oluyor. Bir gün Deniz'in çantası çalınır, bir gün Özgür'ü karakola götürürler.
Ee, Deniz. Bir dakika gelir misin?
Mert, ne oluyor?
Deniz. Sen çantanın nasıl bulunduğunu merak ediyordun ya.
Evet ama şimdi konumuz bu değil.
Aslında konumuz tam olarak bu. Gel benimle.
Kanka ben kaçayım. Sizin konuşacaklarınız vardır.
Teşekkür ederim doktor bey.
Burası mıydı? Hah, bulduk baba. Bahri Hoca'nın odası burası.
Nasılsın Deniz?
Sağ ol.
Deniz,
Mert, çantamın bulunmasıyla Melih'in nasıl bir ilgisi olabilir?
senin çantanı bulmamızda Melih yardımcı oldu.
Yok yani ben aslında söylemeyecektim bunu. Önemli değil. Ama bizim Mert oğlan öyle uygun görmüş demek ki.
Ben ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum.
Bir şey demene gerek yok Deniz. Önemli değil.
Ee, sanırım Melih'e bir teşekkür borcumuz var.
Melih, teşekkür ederiz. Peki nasıl oldu bu? Yani nasıl buldun çantamı?
Deniz gerçekten önemli değil. Yani ayrıntıları Mert sana anlatır zaten.
Melih'in babasının komiser bir tanıdığı varmış, o buldu.
Mert, yani çantamı senin tanıdığın bir komiser bulmadı. Öyle mi Mert?
Melih buldu işte çantayı.
Melih, teşekkür ederim gerçekten. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Rica ederim Deniz. Hiç önemli değil. Ne zaman ihtiyacın olursa. Müsaadenizle.
Kızım yakışık alır mı şimdi, bir şey olmasın.
Ya baba bir şey olmaz. Sadece konuşacağım. Sen bana bırak.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, biz Bahri Hoca'ya bakmıştık ama.
Bahri Hoca yurt dışında seminerde, ben yardımcı olayım.
Ha, aa, bilmem beni hatırladınız mı?
Bir yerden hatırlayacağım ama...
Hani bir kere okula gelmiştim kardeşimi aramaya, <laughs> elimde paket.
Tamam tamam hatırladım.
Şimdi şöyle, benim kardeşim bu okulda öğrenci ya. Acaba babamı muayene edebilir misiniz diye soracaktım.
Hah, kızım da geldi. Sizin öğrenciniz daha güzel anlatır.
Bizim öğrencimiz mi?
Hocam?
Evet Mert. Ne söyleyeceksin çok merak ediyorum.
Söylenecek bir şey yok.
Daha ne söyleyebilirsin ki zaten? Keşke çantayı Melih'in bulduğunu söyleyecek kadar cesur olsaydın. Seni çok yanlış tanımışım.
Benim gitmem lazım.
Güle güle Mert. Bence de gitmen en doğrusu. Keşke dürüst olsaydın Mert. Keşke.
E, zır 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 kafa bu be kafa. Yeter artık.
Evet Melih. İstediğin oldu işte.
Öyle mi? E desene. Bugün şanslı günümdeyim yani.
Uzatma. Şimdi doğruca karakola gideceğiz. Sen de söz verdiğin gibi Özgür için şikayeti geri alacaksın.
Hadi ya. Ama ben öyle bir söz verdiğimi hiç hatırlamıyorum.
Melih!